Herkese merhaba. Bugün sizlere çimento hisseleri ne işe yarar ve borsadaki çimento hisseleri nelerdir onu göstereceğim. İlk olarak çimento hisseleri ne işe yarar? Çimento hisseleri ev projeleri, kriz dönemleri zamanlarında güzel yükseliş yaşar. Bu sebeple portföyde bulundurmak güzel gelirler kazandırabilir uzun vadede. Yine de çimento hisseleri de dahil olmak üzere kesinlikle hisse önerisi yapmıyorum. Borsadaki çimento hisseleri. Not: Bu gösterilen hisseler sadece bilgi verme amaçlıdır. Çimentoya dair tüm hisseler bulunmaktadır. Çimento teknolojileri ve çimento teknolojilerinde kullanılan enerji hisseleri de vardır. Ve tamamıyla yatırım tavsiyesi değildir. Birinci hissemiz Batı Çimento, B T C İ M. İkinci hissemiz Nibaş Niğde Beton, Nibas. Üçüncü çimento hissemiz Akcansa, Ak C N S. Dördüncü çimento hissemiz Ege Seramik, Egser. Beşinci çimento hissemiz Batı Söke Çimento, B Söke. Altıncı çimento hissemiz Afyon Çimento, Afyon. Yedinci çimento hissemiz Göltaş Çimento, Gol T S. Yedinci çimento hissemiz Konya Çimento, Konya. Sekizinci çimento hissemiz Çimbeton, C M B T N. Onuncu çimento hissemiz Bursa Çimento, Bucim. On birinci çimento hissemiz Çimsa, Cimsa. On ikinci çimento hissemiz Doğuş, Doğusan, Dogup. On üçüncü çimento hissemiz Kütahya Porselen, Kutpo. On dördüncü çimento hissemiz Uşak Seramik, Usak. On dördüncü çimento hissemiz Nuh Çimento, Nuh C M. On altıncı çimento hissemiz Oyak Çimento, Oyak C. On yedinci çimento hissemiz Kua Granite Hayal Yapı, Kua G R. On sekizinci çimento hissemiz Kalekim Kimyevi Maddeler, K L Kim. On dokuzuncu çimento hissemiz Boğaziçi Beton Sanayi, Bobet. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, varsa fikriniz ya da video ile ilgili düşünceniz yorum kısmında belirtmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.